Veli iyi kalpli biriydi. Üniversiteden mezun olduktan sonra dilini çok iyi bildiği Almanya'ya gitti. Orada evli ve bir kız çocuğuna sahip olan Peter adında bir Alman adamın apartmanında kalmaya başladı. Veli iş bulamayınca Peter ona restoranında çalışmasını teklif etti. Veli restoranda işe başlamıştı. İşinde tüm gayretiyle çalışıyor ve burada çalışan kızlara kafasını kaldırıp da bir an olsun bakmıyordu. Evde de Peter'ın eşine ve kızına da bakmayınca bu Peter'ın dikkatini çekti. Peter bunun görgü kuralları gereği olduğunu düşündü. Bir gün Veli ile Peter işe gitmek için beraber çıkmışlardı. Sonra Peter bir şey unuttuğunu söyleyerek Veli'den gidip almasını söyledi. Hemen eve gitti. Kapıyı çalmıştı ki kapıyı Peter'ın kızı açtı. Ama üzeri hiç uygun değildi. Veli kafasını ve gözlerini eğerek konuşuyordu. Peter'ın istediği şeyi alıp kaçar gibi oradan uzaklaştı. Bu kızın garibine gitmişti. Babasını arayarak olanları anlattı. Peter gülümseyerek o öyle bir çocuk deyip geçiştirdi. Ancak kendisi de ne zamandır bunu merak ediyordu. Eve dönünce Veli'ye bunun sebebini sordu. Veli, dinimiz kadınlara ve haram olan her şeye bakmamamızı emrediyor. Nitekim Cenab-ı Allah yüce kitabında, Resulüm, mümin erkeklere gözlerini harama dikmemelerini, ırzlarını da korumalarını söyle. Çünkü bu kendileri için daha temiz bir davranıştır. Şüphesiz Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır buyuruyor dedi. Peter, Veli'yi dinledikçe şaşkınlığı artıyordu. İslam hakkında farklı sorular da sordu ve bu sohbetin sonunda Peter Müslüman oldu. Birkaç ay sonra Peter'ın eşi ve kızı da Müslüman oldular. Hep beraber hacca gittiler. Hac dönüşü Veli Peter'ın kızını kendisine istedi. Peter kızının da onayını aldıktan sonra evlilik gerçekleşti.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.